Hoş geldin şehri Ramazan. Hoş geldin cömert misafir. Hoş geldin ikram ve ihsan-ı ziyade ay. Hoş geldin Ramazan-ı Şerif. Açlığında sayısız lezzet hediyeleri sunan, lezzetli açlık oruçla ruh dünyamıza hesapsız ziyafetler çeken, yetmiş hikmetiyle hayatımıza manalar yükleyen, fazilet ve kemalatımızın terakki zembereği. Hoş geldin. Akıl marifet sofrasına kurulur seninle. Bir lezzet alır ki tarif edilmez. Şükür nimetini hakkıyla hazmeden ruhumuzun lezzetine diyecek yoktur. Mide acıktıkça diğer aza ve organlarımız iktisadı öğrenir, sabra alışır, riyazete çalışır, manevi nimetlere doyarlar. Müminler derecelerine göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sururlara mazhar olurlar. Huzur atmosferinde teneffüs etmenin, fani hayatta baki hazine bulmanın bahtiyarlığına erişirler. Kalp ve ruh, akıl, sır gibi latifelerin oruç vasıtasıyla yücelmesini, büyüyüp gelişmesini yaşar. İnsan hakiki insanlık makamlarına uçar. Mide ağlasa da manevi cihazlar masumane gülerler. Onların lezzeti eşsiz, saadeti hudutsuzdur. Ruhu geliştiren, fazilet sahibi yapan, yüksek karakterlere yücelten, övülmüş, ahlakla ahlaklandıran, başıboşluktan kurtarıp intizama tabi kılan, sıfatlarını lakaytlıktan, duygularını aşırılıktan muhafaza edip ciddiyet ve istikamet kazandıran sonsuz kemalat mertebesine kamçılayan, Rabbani, deva, ruhu olgunlaştıran, teşvik kamçısı, terbiye unsuru, muhterem Ramazan-ı Şerif, hoş geldin.
Sen gelirsin, nefsin günaha uzanan elleri kırılır. Emir dilemeyi öğrenir. Rabbi Rahimini tanır. Sonsuz lezzetler diyarı, cennete yol bulur. Cemale vuslat türküleri söylemeye koyulur. Bu kutlu seferin sonunda öyle lezzetler bulur ki ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de bir kalp hissetmiştir. Şeytanlar zincirlenir, kavgalar zincirlenir, huzursuzluk zincirlenir, asayiş nefes alır, huzur bulur seninle. Buram buram sevgi kokar her yan, hoşgörü anlayış tahta çıkar. Hürmet yürekleri fetheder, hakiki insan olmanın lezzetine varırız. Evleri mutluluk istila eder, sahurun tadı uykusuzluğu, iftarın heyecanlı hazırlıklarıyla. Mevlitler, mukabeleler, her evden Kur'an sesleri yükselir. Sokaklar cümbüş yeri gibi olur. Camilere koşan çocukların coşkusuyla camilerde ruhlar bayram eder. Teravihlerin ahengiyle, hafızların yürek titreten sesleriyle, Kur'an duvarlarda asılı kalıp durmaktan kurtulup, sinelerde hakimiyet kurar. Günler, geceler saadetle yer değiştirir. Asr-ı saadetin bir gölgesi yaşanır kıyamete yakın. İslam alemini büyük bir mescit yapan, her köşesinde hafızlara ezeli hutbe, Kur'an'ı aşk ve şevkle tilavet ettiren, vahiy atmosferinde ayetlerin manasını, özünü, esasını solumasıyla ruhlarımızı cennetlerde dolaştıran, ayat-ı Kur'aniyenin hayatımıza yön vermesine, yönümüzün sırat-ı mustakim olmasına vesile olan, Kur'an'ın dünyamıza girmesine mani olan prangalarımızı kıran, bizleri Kur'an'ı istikamette tutan Kur'an ayı, Kur'an'ın indiği zaman dilimi, mübarek Ramazan-ı Şerif, hoş geldin. Şefkat coşar, coştukça coşar, yetimin yüzünde tebessüm, fakirin ocağında et, kimsesizin kimsesi olur.
Zekatlar dağıtılır, sadakalar dağıtılır, yokluk varlığa hoş geldin der. Unuttuklarımızı hatırlarız, kaybettiklerimizi buluruz, meleklerin gıpta ettiklerinden oluruz. Pür lezzet, pür saadet sarar her yanımızı. Birlik ve beraberlik, sevgi ve kardeşlik bambaşkadır seninle. İftar sofralarında buluşuruz, muhabbetle sahur sofralarına kalkarız, ubudiyetle Kur'an sofrasında ruhumuzu doyururuz. Sahabece teravih sofrasında, kah kıyamda, kah rükuda, kah secdede aşkı yaşarız melekçe. Paylaşma sofrasına koşarız, cömertçe yetimlerin sofrasına yüreğimizi koyarız, samimiyetle fukaranın sofrasına hurma, çorba, pilav, aş, ekmek dizeriz şefkatle. Tebessüm yüzümüzün yaldızı, güzel söz dilimizin tercümanı, hürmet başımızın tacı, sevgi yaratılışımızın mayası, güzel ahlak özümüz, birlik ve beraberlik fıtrat çimentomuz, kardeşlik ta ezelden andımız, paylaşma en çok paylaştığımız şey. Yardımlaşma en çok yardımlaştığımız şey. Dayanışma birbirimizin ihtiyacına cevap verme, birlikte yaşama erdemine ulaşma şiarımız bizim. Duygularımızın şaha kalktığı ibadet bayramı, insanlığın zirvesine kurulduğumuz oruç mevsimi, hakiki insan olmamızın kutlu vesilesi, amellerimizin neşv-ü nema bulduğu verimli tarla. Kulluğun resmi geçit meydanı muhteşem Ramazan-ı Şerif, hoş geldin. Müjdeler alırız semalardan, yerlerin Muhammed'i, göklerin Ahmet'i aleyhisselam öyle müjdeler verir ki sen her sene geldiğinde sanki mübarek dudaklarımızdan, dudaklarından yeniden duyuyormuş gibi mutluluğun arşına çıkarız. İşte yere göğe sığmayan mutluluk yüklü kelamı Ahmedi'den bir örnek.
Ramazan ayının ilk gecesi olunca cennetin bütün kapıları açılır ve bütün ay boyunca tek bir kapısı kapanmaz. Cehennemin bütün kapıları kapanır ve bütün ay boyunca tek bir kapısı açılmaz. Şeytanların azgınları bukağılanır, bağlanır. Gökyüzünden bir nida edici her gece fecir sökünceye kadar şöyle der: Ey hayır işleyen, devam et ve müjdeni al. Ey kötülük dileyen, vazgeç ve uyan. Cenab-ı Hak dünya semasına tecelli ederek, bir af dileyen yok mu onu bağışlayayım. Tövbe eden yok mu tövbesini kabul edeyim. Dua eden yok mu duasını kabul edeyim. İsteyen yok mu istediğini vereyim buyurur. Allah Teala Celle Celaluhu Ramazan'da her iftar vaktinde her gecede altmış bin kişiyi ateşten azat eder. Bayram günü geldiğinde ise bütün ay boyunca azat ettiği kadar otuz kere altmış bin kişiyi daha azat eder. Affın, mağfiretin muştusu, rahmetin sembolü, tevbelerin kabul vakti hoş geldin. İkram ve ihsanın sebebi, duaların amini, cennetin kokusu hoş geldin. Yaralı ruhların tiryaki, gönüllerin ilacı, başımızın tacı, hoş geldin. Hoş geldin ya şehri Ramazan.